Aşağıda dikdörtgensel levha uzun kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyor. Buna göre hangisi olabileceğini bize soruyoruz. Uzun kenarı bunun etrafında döndürülüyorsa iki yarıçaptır arkadaşlar. dört ise nedir? H'tır. Buna bakacağız. H'ı burada dört, yarıçap iki, cevap Ceyhan'dır. Çap D E'yi arkadaşlar kaç vermiş bize? elli vermiş. Hemen bunları birleştirip elliyi belirtelim. Burası elliymiş. Bu, e, olan çember taban yarıçapı kaç olduğunu söylüyor? on beş. O zaman taban çapı otuzdur. Burası dik. Ne üçgenimiz vardı arkadaşlar? üç, dört, beş. on katını alırsak otuz, kırk, elli olur. otuzumuz var, ellimiz var. O zaman yükseklik kırktır. Cevap Bursa'dır. Yarıçapı R olan çemberin çevresinde iki pi R olduğunu biliyoruz zaten arkadaşlar. Aşağıda taban yarıçapı iki santimetre olan dik dairesel silindir şeklindeki bir makara verilmiştir. on altı tam tur atı sarıldığını bize söylüyor. İpin uzunluğunu bizden istiyor. Pi çarpı iki çarpı pi'ye üç yazdık. Yarıçapımız da iki. Kaç tane var bundan arkadaşlar? on altı tur olduğu için on altı ile çarparız. iki ile üçü çarptık. Kaç yapar? altı. iki ile daha çarptığımız zaman on iki. on iki ile de altıyı çarparsak yüz doksan iki santimetre yapar. Bunu metreye çevirirken yüze bölmüş oluruz. bir doksan iki metre olarak cevap Adana olur. Aşağıda taban yarıçapı ve yüksekliğinin santimetre cinsinden uzunlukları birer tam sayıya eşit olan bir silindirin açılımı verilmiştir. Bu açılımda görünen dikdörtgen alanı altmış pi santimetre kare olduğuna göre silindirin yüksekliği santimetre cinsinden hangisi olamaz? Şimdi yükseklik arkadaşlar burasıdır. Burası bir kere altmışı tam bölmesi lazım. on altmışı böler, altı böler, beş de böler. Fakat sekiz bölemediği için olamaz diye söyleriz. Yukarıda gösterilen, e, dikdörtgen şeklindeki karton silindir yanal yüzü olacak şekilde kıvrılırsa hangi görüntü elde edilir diyor. Bir kere arkadaşlar sarı küçük bir kısımda var. Sarı burada büyük var, gitti. Sonrasında mor bir tabanın tamamını kaplaması lazım. Sarının tamamı, sarının yan tarafı ne olması lazım? Mor olması lazım. Burada arkadaşlar morun yanında mavi var. Olmaz. Sarının yanında mavi var. Olmaz. Burada arkadaşlar sarının yanında mor var. Dikeyde de buradaki mavi var. O zaman bu olur deriz. Cevap Denizli'dir. Ali tik silindir şeklindeki su bardağına su koyup oynamaktadır. Aşağıda şekli elde ettiğinde annesi görür ve ikaz eder. Ali su bardağını düzeltir. Düzeltilen bardaktaki suyun yüksekliği ne kadar olur? Şimdi arkadaşlar buradan bir çizgi çekecek olursak. Buradaki su Buradaki su olsaydı eşit olur. O zaman ben bunu dik konuma getirdiğim zaman altının yarısı kadar dolu olur. üç. Zaten iki de burada tamamı dolu. O zaman yükseklik dik konuma gelince ne kadar olur? iki artı üçten beş olur. Cevap Ceyhan'dır. Karıncanın aldığı yolun en küçük değerini bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar burada e, nasıl gider? Şu şekilde ilerleyerek gider. Yani ilk olarak bunun çevresinin ama yarısı kadar, bunun da çevresinin yarısı kadar ilerlemiş olur. Taban yarıçapı on bir olana baktığımız zaman yarısı ne kadardır? iki çarpı pi üç aldık. R'miz on iki, on bir, ikiye böldük. Bunlar birbirini götürdü, otuz üç. Yani yatayda otuz üç birim gitti. Bu ne için arkadaşlar? A D e, arasını düşünürsek. Diğerine baktığımız zaman iki çarpı üç çarpı R'sini arkadaşlar bize dokuz olarak vermiş. dokuz bölü iki deriz. İkiler birbirini götürdü. Buradan yirmi yedi bulduk. Sonrasında bir yirmi yedi daha gider. Peki yukarıya doğru ne kadar çıktı? Yükseklik kadar çıktı. Burada da seksen var. Benden ne istiyor arkadaşlar? Bunun ne kadar gittiğini. Burada Pisagor düşüneceğiz. Bu ikisini toplarsak altmış, seksen ne üçgeni var? Pisagor'u düşündüğümüz zaman e, üç, dört, beşin yirmi katından altmış, seksen ve yüz olur. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. En küçük bu olmuş olur. Aşağıda taban yarıçapı R ve yüksekliği H olan dik dairesel silindirin açılımı verilmiştir. Bu açılımda silindirin yan yüzeyine karşılık gelen şekil kare olduğuna göre H bölü R'yi bizden istiyor. Şimdi burası H ise burası da nedir arkadaşlar? H'tır. Bu H dairenin çevresine eşittir. Yani iki pi r eşittir. Yani iki pi r deyip H'ı da oraya ekledik. iki pi r, hemen silelim burayı. Neye eşit arkadaşlar? H'a. R'yi karşıya ben bölü olarak atarım. H bölü R olur. Neye eşitmiş bu? iki pi'ye eşitmiş. Cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar.